Merhaba arkadaşlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün günlerden kuru fasulye diyoruz canlar. Manavkuyu'da 1962'den bugüne kadar hizmet veren bir kuru fasulyeciyi çekeceğiz. Patentli kuru fasulyeleri var. Kaburga etli, salçasız çok ilgimi çeken bir kuru fasulye var canlar burada. Onu muhakkak deneyeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like atmayı unutmayınız dostlar. İyi seyirler. Canlar selamlar. Güveçte kuru fasulyeye geldim. Manavkuyu'dayım. Ustam selamünaleyküm. Allah işler versin.
Aleykümselam. Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim kardeşim. Siz nasılsınız?
Çok şükürler olsun. Biz de devam abi. Ustam metninizi çok duyduk. Kuru fasulyeler çok değişik ama önce yemeklere gelmeden önce biraz izleyenlerimiz sizi tanısın.
Estağfurullah.
Kiminle birlikteyiz ustam?
Valla ben Alper. Alper Usta diyorlar. Alper Uçak.
Evet.
16 yaşından beri bu mesleğin içindeyim ama bu fasulye olayı bizim babadan geliyor.
Maşallah.
Babadan, o da kendileri zaten gündüzleri burada. Onun sırrı onda.
Süper.
Biz ondan öğrendik.
Süper. Süper. Aile zaten abi anladığım kadarıyla aile işletmesi.
Aile işletmesi aynen öyle. 10 yılda da fasulye üstüne çalışıyoruz. Tabii bu fasulye kolay çıkmadı.
Maşallah.
Yani deneye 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 ama 10 yıldır da bir şekilde.
Tabii tabii. Tabii. Peki baba daha önceden restorançı mıydı abi yani?
Tabii 61'den beri.
Hep gıda sektörüyle ilgileniyordu.
Tabii Ankara'da 61'den beri bu mesleğe tabii devam ediyor.
Süper. Süper. Süper abi. Zaten tabelada da gördüm 62'den yazmış. Arkadaşlar öyle hikayeden değil yani.
Aynen öyle.
Dükkan belli.
Aynen öyle, aynen öyle.
Köklü bir yer. Abi yemeklerimizden biraz bahsedelim abi.
Mevkiler farklıydı.
Nelerimiz var? Neler çıkartıyoruz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Bazı özel yemeklerimiz var, özel günlerde çıkar ama genelde burası fasulyeci. Yani bizim aslımız fasulye.
Evet, süper.
Ama mesela bugün ne var? Arnavut ciğeri var. Mantarlı kuzu kaburga var.
Bu değişiyor herhalde günün her gününe.
Değişiyor tabii. Mesela Perşembe gününe ait işkembeli nohut vardır.
Süper abi. Süper.
Çarşamba günü ev mantısı çıkar.
Süper.
Yani gününe göre değişiyor. Ama temelde 4 tane fasulye vardır burada. Her zaman.
Süper. Ustam bu 4 fasulyeden o zaman bahsedelim. Madem temel yapımız fasulye.
Tamam.
Benim en çok ilgimi çekenden başlamak istiyorum. Bu beyaz fasulye ben ilk kez gördüm abi. Bu nedir bu ustam?
Aynen öyle. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun hikayesi şöyle çıktı. Biz kendimize ait bir fasulyemiz olsun. Zaten fasulye seviyorlar sağ olsun, müşterimiz geliyor. Beyaz bir fasulye yapalım dedik. Pazartesi genelde beyaz etli nohut yaparız. Dedik fasulye yapalım. Beyaz olsun, salçasız.
Neli yapalım? Kuzu kaburgalı dedi baba.
Hı hı.
Kuzu kaburgalı yaptık. Adını ne koyalım? Osmanlı koyalım. O da Osmanlı'da salça olmadığından. Ve o bizim patentli bir yemeğimizdir.
Evet evet.
Yani Türkiye'de bunu aynen öyle.
Evet evet. Size ait yani başka.
Patenti zaten çıkmak üzere.
Süper abi. Süper abi.
Bir tek burada yiyebilirsiniz bunu.
Daha sonra acılı var herhalde.
Tabii. Bizim en büyük özelliğimiz şu. Biz fasulyeyi direkt güveçte pişer. Yani tencerede pişip de güvece dökülmez. Direkt güveçte pişer.
Ustam fasulyenin kendisinden biraz bahsedelim. Ne kullanıyoruz mesela? O numara numara herhalde. Fasulyelerin işte horozu, çalısı, ispiri.
Şimdi şöyle bir şey. Bu 7 milimetre bir fasulye Malatya Dermason diye geçiyor ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Süper, ben Malatyalıyım bu arada abi.
5 sene öncesine kadar ispir yapıyorduk ama gerçek ispir bulmak çok zor.
Çok zor.
Yok, kalmadı. Yani hep böyle Bursa'da aynı Bursa'da yetişen ithal ispirler var.
Çok zor. Erzurum'da bile kıtlıktı abi yani. Orada bile zor bulmak yani.
Onlar da bize gelmiyor çünkü sürekli nişastası kustuğu için fasulyenin en büyük özelliği nişastası kusmaması bizim için.
Evet evet.
Bizim bir 5 tane işlemimiz vardır. Eğer o işlemi geçerse bu fasulye tamamdır. Aldık mı zaten tonajlı alırız.
Ustam top sen de, biz açız. Aç geldik, doyur bizi abi. <laughs> Canlar şimdi kuru fasulyeye neden kuru fasulye dediğimizi öğreneceğiz. Şöyle ustamın elinde güveçte ben fasulyeyi gördüm. Bu fırında pişiyor herhalde usta.
Aynen öyle. O gördüğün sosla beraber pişiyor. O yedek sos.
Ama pişerken herhalde bu tamamen kuruyor yani, şeyini çekiyor.
Tabii tabii işte olay bu.
Evet, süper.
İlk fırından ilk çıkmış, hatta şöyle göstereyim.
Abi bu çok ilginç ya. Bunu ben ilk kez gördüm abi ya.
Bak. Kurunun gerçeği. İşte bu. Böyle çıkar. Biz bunu orada sos yedektir, sos ilave ederiz.
Abi süpersiniz ya. Evet canlar. Osmanlı kuru fasulyemiz geldi. Şöyle beyaz, salçasız. Bunu gerçekten ilk kez yiyeceğim ve çok merak ediyorum. Hemen şöyle devam ettim. Acılı bir, bildiğimiz salçalı bir kuru fasulyemiz var. Yanında pilavımız geldi, arpa şehriyeli. Cacıklarımız burada. Ve şöyle bir ciğer geldi canlar. Her şey muhteşem ötesi duruyor. Yeşil biberimiz, soğanımız her zamanki gibi, her kuru fasulyecide olduğu gibi. Ben hemen müsaadenizle şuradan başlamak istiyorum. İçerisinde kaburga eti var gerçekten, şöyle lime lime arkadaşlar. Şöyle büyükçene bir kaşıkla müsaadenizle başlıyorum.
Şimdi salçasız olduğu için, beyaz olduğu için ufak bir piyaz edası da var. Piyazdan almış olduğunuz fasulyenin has lezzetini alıyorsunuz. Öyle bir et suyu tadı var ki böyle hani çok kaliteli bir çorba tadı da geliyor. O kaburga etinin özellikle lezzeti de geliyor ağzınıza. Bir o kadar da böyle yaz günlerinde tüketilecek hafif bir kuru fasulye. Yani salçalıya göre bence daha hafif. Muhteşem ötesi. Böyle etinden de hemen alayım. Pamuk gibi pişmiş canlar. Oldukça iyi. Olmazsa olmazımız pilav. Pilavda abartılı bir tereyağı tadı yok. Tam istediğim gibi. Çünkü yazın o abartılı tereyağı tadı olunca biraz ağır oluyor pilavlar. Tane tane şöyle bakabilirsiniz canlar. Hatta yakından göstereyim. Yani sıfır lepalık. Tane tane dökülüyor arkadaşlar pilav. Hemen şu acılının tadına bakıyorum canlar. Biberinden de alayım. Size en sevdiğim sistemi yaparak bunu tatmak istiyorum. Canlar size şöyle söyleyebilirim. İkisi de fasulye ama bambaşka tatlar. Yani bununla bunun gerçekten alakası yok. Bunda çok çok değişik bir tat geliyor. Yani o biberin aroması bunda tamamen fasulyeye geçmiş. Hani acılı kuru fasulye dediklerinde evde işte muhakkak annelerimiz kuru fasulyenin içine biber atarlar, kuru biber atarlar. Ama bu öyle bir şey değil. Gerçekten belirgin bir acısı var. Kuru biberden de yediğim için de öyle geliyor olabilir. Benim tabii aşırı acı sevdiğim için hiçbir problem yok. Bu bir o kadar acısız ve lezzetli. Acı sevmeyenler Osmanlı fasulyesini deneyebilirler. Muhteşem ötesi. Fasulyeciye geldim ama buna gözünüz takıldı. Hemen bunun şöyle ciğerin tadına bakıyorum.
Pamuk gibi ama dış duvarında da bir hafif tatlı sertlik var. O benim çok hoşuma gidiyor. Böyle yürekvari. Sanki yürek kavurma yiyormuşsunuz gibi bir eda var ciğerde. Üstündeki unlanma oranı çok abartılmadığı için ciğer de son derece hafif ve kendi lezzetini kaybetmemiş. Ustalarımız bazen ciğerin unlamasını biraz abartıyorlar. Hani böyle ciğerin kendi tadından fazla un tadı geliyor arkadaşlar ağzınıza. Bu ciğerde hiç öyle bir şey yok. Son derece lezzetli. Bir cacığım kaldı herhalde. Hemen cacığımdan da bir kaşık alıyorum. Cacık da tam düşündüğüm gibi. Kuru, az sulu ve demir tasta ikram etmeleri cacığı gerçekten çok güzel bir hareket. Yaz gününde buz gibi geldi arkadaşlar. Güveçte kuru fasulye, tüm samimiyetimle söylüyorum, İzmir Lezzet Avcısı'nın sınıfını tam notla geçer. Canlar gerçekten hayatımda yediğim en değişik kuru fasulyeyi yedim burada. Ustamın da ellerine kollarına sağlık.
Estağfurullah.
Her şeyi bir kenara koyun canlar.
Misafirimize babadan alıyorsun.
Yemeği, pilavı, işte cacığını, ciğerini, her şeyi bir kenara koyun. Adamlar gerçekten çok samimi. Burada aile gibiler.
Estağfurullah senin güzel. Olur mu öyle şey ya?
Çok çok güler yüzlüler. Bu muhakkak gelip bu hissi tadın yani arkadaşlar burada.
Olur mu kardeşim olmasın ya? O senin güzelliğin.
Dipnot olarak eklemek istiyorum arkadaşlar. Burada 7/24 fasulye yiyebiliyorsunuz. Yani gecenin hangi saatinde gelirseniz gelin burada fasulye buluyorsunuz. Ya da sabahın hangi saatinde gelirseniz gelin burada fasulye bulabiliyorsun.
Çünkü geceden oluyor.
Evet, süper.
O yüzden.
Yani 7/24 burada bir fasulye sirkülesi var canlar.
Sürekli de üretiyoruz.
Sürekli değil mi abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Elimde şimdi yedekli bir tane güveç kaldı. Şimdi biraz sonra iki tane de güveç de atacağım fırına. Çünkü gece 2-3'e kadar çıkarmak mecburiyetindeyim. İnan müşteriler sistem ediyor. Yani şimdi şöyle bir konsept var Bornova'da. Çorbacıdır, kebapçıdır. O açığı başka türlü kapatmaya çalıştık. Ha bir şekilde şimdi kimileri diyor ki gece fasulyecisi. Hani böyle bir isim çıkıyor şimdi.
Ya öyle halk takıyor lakabı.
Hani halk dilinde aynen öyle gece fasulyesi diye çıkıyor.
Hı hı.
Ne bileyim bizim hoşumuza gidiyor. Şimdi niye yalan söyleyeyim?
Süper abi.
Hani farklı olmak güzel bir şey. Farklı bir konsept.
Süper.
Bir de kendi yemeğinle yürümen çok daha farklı.
Süper. Canlar tırnak içinde bir şey daha söylemek istiyorum. Bu sizin için çok önemli biliyorum. Dükkan gerçekten pırıl pırıl. Yani tezgahın arkasından tutun en arkasına kadar, yerinden tutun tavana kadar dükkan pırıl pırıl. Gerçekten çoluk çocuk da gelebilirsiniz. Arkadaşlarınızla da gelebilirsiniz. Burada 7/24 fasulyeye ben kefilim canlar. İzmir Lezzet Avcısı'nın sınıfını tam notla geçti. Ustam gelmek isteyenleri yerimizi şöyle kısaca tarif edebilir miyiz?
Ha, estağfurullah olur mu ya? Şimdi burası Folkart'tan Özkanlar Migros'a gelirken Özkanlar Migros'a gelmeden 200 metre ileride sağ tarafta. Yani burası Manavkuyu Mahallesi Mustafa Kemal Caddesi diye geçiyor. Öyle bulurlar.
Süper abi.
Folkart'tan Özkanlar Migros'a gelirken sağ tarafta.
Canlar ben şöyle geldim. Google'dan zaten açıklama kısmına açık adresini muhakkak dükkanın bırakacağım. Google'daki güveçte fasulye yazarsanız Manavkuyu diye Google'da ilk gelen konum doğrudur canlar. Birebir ben hemen şu sitenin arkasına kadar geldim. Oraya arabamı koydum. Sitenin hemen aradan 2 dakikada şey yaptım. Hatta arabadan indiğimde iki tane abi gördüm. Elinde pet şişe su vardı. Abi dedim buranın iyi dedim bir fasulyecisi varmış. Ne? Hemen yan sokakta <laughs> diye tarif ettiler bana.
Sağ olsunlar.
Yani
Şey var, bu işi büyütmeyi hiç düşünme. Bu yeter çünkü bak İstanbul'dan çağırıyorlar, Ankara'dan çağırıyorlar. Sağ olsunlar. Ama Karşıyaka'dan çağırıyor. İnan içi büyütmenin hiç şeyi yok, nedeni de yok.
büyüyünce tadı kaçıyor abi ya.
Sebebi de yok. Fabrikasyona dönüyor, o da bize gelmiyor. Allah bereket versin, yetiyor.
Yani Allah bereket versin.
Azıcık aşım, dersiz başım. Ha ne var? Evet, fasulyenin bir sırrı var. Ankara'da şimdi açmayı düşünüyorlar. Açacaklar. Çok sevdiğim canciğer bir abim. Bir tek sırrını ona vereceğim.
Olsun.
Ya totalde 5 kişi biliyor bu fasulyenin sırrını.
Olsun.
Tutturduk, sevdiler. Bizim de hoşumuza gitti. Öyle gidiyor işte. Bir de senin gibi güzel kardeşlerim geliyor.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Canlar bizden bu kadar. Abimle çayımızı içeceğiz. Bize müsaade. Videoma gerçekten like, beğeni atmayı unutmayın canlar. Abime de gelince İzmir Lezzet Avcısı'nın selamını da iletmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.